9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 120. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 1202. Yüzücülerin anlık durumları bizi hangi fiziksel olaya yönlendirir? Cevap, anlık durumdan kasıt, yüzücülerin hız değerleridir. Burada sözü edilen hız, anlık hız olarak adlandırılır. Üçüncü parçada anlatılanlardan yola çıkarak anlık hız kavramını açıklayınız. Cevap, hareketlinin herhangi bir anındaki hızı, anlık hız olarak tanımlanır. 9. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 120 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.